Çok korktum Deniz. Onları daha önce hiç böyle görmemiştim. Hepsi de benim yüzümden. Kafam çok karışık. Ne düşüneceğimi bilemiyorum. Bütün mahalleye de rezil olduk. Babam duysa iyice küplere binecek ve adam bu sefer haklı.
Ben seni seviyorum Zeliha.
Annem sonra... Lütfen Deniz.
Bunu daha önce de söyledim, duymazdan geldin. Ama artık ben beni duy istiyorum.
Evet, duymamazlıktan geldim. Çünkü biz arkadaşız Deniz. Sana olan yakınlığımı yanlış yorumluyorsun. Ki bu da Berat'ı haklı çıkarır.
Hala mı Berat? Onu unutman için ne olması gerekiyor? Artık sana daha ne kadar kötülük yapması gerekiyor?
Ben gitsem iyi olacak.
Lütfen gitme Zeliha.
Gitmem lazım Deniz.
Niye benden kaçıyorsun?
Ben senden kaçmıyorum Deniz. Ama biz...
Ama biz, biz ne? Biz olamaz mıyız? Ben artık hiçbir işe yaramaz mıyım? Bunu mu söylüyorsun?
Deniz, ben şimdi öyle bir şey mi söyledim? Saçmalıyorsun.
Bak biz diyorsun. Lütfen bize bir şans ver Zeliha.
Gerçekten gidiyorum Deniz, görüşürüz.
Zeliha gitme. Zeliha lütfen gitme. Zeliha. Zeliha lanet olsun gitme. O zaman buraya niye geliyorsun Zeliha?
Keremcim, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor abi.
Hayatın bebeği senden olabilir mi? Siz beraber oldunuz mu onunla?
Yok.
Oğlum çekinme benden. Rahat rahat söyleyebilirsin. Aramızda. Hı? Kerem'i alın. Önce bir mağazaya götürün. Şöyle güzelce üstüne başına bir şeyler alın. Ondan sonra işçilerin kaldığı lojmana götürün. Tamam mı?
Emredersiniz beyim.
Abi ben hayat...
Tamam, tamam Keremciğim, tamam.
Önce şöyle üstüne başına güzelce bir şeyler al. Sonra iş meselesini halledelim. Hayat işini çözeceğiz. Rahat ol. Birazcık sabır. Tamam mı?
Sağ olasın.
Hadi bakalım hadi. Hadi.
Yusuf, bak bu iş hiç hoşuma gitmiyor, tamam mı?
Hangi iş hoşuna gidiyor ki oğlum senin?
Sakın yanlış bir şey yapayım deme.
Bir şeyler seziyor ama tam anlayamıyor. Nasıl akraba olduk biz bu herifle anlamadım ki kardeşim ya.